Parti 2011 seçimlerini Temmuz'da yaptı. Oradan da galibiyetle ayrıldı.
Yani mevsimlerden bağımsız olarak AK Parti kazanır mı diyorsun?
Mevsimlerle yani
Sıcak, soğuk.
bu işin mevsimi eğer öyle mi gitmezsin? Yani seçimleri eğer çok önemli görüyorsan tatile bilmem. Bunu Temmuz'da, Mart'ta, AK Parti Mayıs'ta yapılan da kazandı, Mart'ta yapılan da kazandı, Kasım'da yapılan da kazandı, Haziran Temmuz'da yapılan da kazandı. Ya bunun ne alakası var tarihle? Yani tarihe koyunca yani millet şöyle mi diyor? Dur bugün hava iyi değil, ben Erdoğan'a oy vermeyeyim mi diyor. Hep Erdoğan kazanmış. Hep kazanmış. Yani Mart ayındaki büyük şeyleri düşün ki orada Türkiye genelini yine kazandı. Şeye gelince yani dolayısıyla burada tarih meselesi, yani Engin Bey'in söylediğini ben çok biraz fazla şey buldum, gereksiz buldum. Tabii ki kendi görüşüdür, saygı duyulur ama
Hayır, o şey diyor, o 18 Haziran diye zaten değişmeyecek, olacak, erken seçim yok demiştin.
ya şimdi
Neden değiştirdin şimdi?
yani Allah aşkına Kürşat Bey, hepimiz aklı başında insanlarız. Yani 30 gün önceki seçimi öne çekmek erken seçim midir? 2010'a bakarsınız 7'de de Kasım'daki seçim Temmuz'a çekildi, Haziran'a çekildi. Ne oldu yani, bir şey mi değişti? 3 ay öne çekildi. Yani bu çok abesle iştigal. Şu seçimle ilgili şeyi söyleyeyim. Ben hukukçu değilim teknik olarak ama mesela Selami Bey gibi kıymetli hocalar, mesela iyi bir hukukçu olan yine Mustafa Şentop da ya bunun Erdoğan'ın yani seçilebileceğini, anayasal hiçbir engel olmadığını bir sürü hukukçu da yani söyledi. Ama muhalefet de hep şöyle oluyor nedense. Yani hiç böyle siyasilerin, seçilmişlerin milletin lehine olan şeyleri savunmuyorlar. Mesela ben bunun aynısını örnek vereyim. Demin mesela Ahat abiye de orada katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Seçim, yani yeni yasanın yürürlüğe girmesi bir yıl sonra seçim kararı aldıktan sonra diyor. Mesela 8 Mart diyelim. Hani o zaman bence doğru, ben aklımla düşünüyorum. Bence yani yasa 8 Nisan'da mı geçti? 2022, 8 Nisan 2023'te o yasa uygulanır.
6 Nisan.
Evet, dolayısıyla seçim kararını Mart ayında alır, uygulanır demek bana neyi benzetti?
6 Nisan değil mi?
Bakın yani Ahat abi konuşurken direkt aklıma o geldi. Ya 360, yani Cumhurbaşkanını seçmek için 367 salt çoğunluk lazım. Ya bu uyduru bak.
Yok canım Cem, yani şimdi
Hayır, benim görüşüm. Hayır hayır.
hiç böyle teraziye konulmayacak iki şeyi örnekliyorsun yahu.
Hayır hayır değil. Ama bu da şey değil. Yani ben bunun tartışmaya açık olduğunu düşünüyorum.
Birisi bir yasanın efektif olduğu süreyi tanımlıyor veya onu tartışıyoruz.
Yani şöyle abi bak şöyle ben şimdi size yasalarla ilgili şey söyleyeyim.
Öbürü çok farklı bir şey.
Yani yasa 8 Nisan 2022'de geçtiyse bir yıl sonraysa bunun seçim kararı 8 Mart'ta alır o zaman başlar demeyi ben kabul ediyorum. Zorlama buluyorum. Başkası başka düşünebilir. Anayasa Mahkemesi yani 300 orada da hukukçular vardı. Meclise toplanmak 367 kararı. Bakın 2002'den ben size bir karar vereyim, yargı kararı. Rahmetli Hasan Celal Güzel ile Tayyip Bey anayasal düzeni değiştirmek aynı maddeden yargılanıyorlardı. Mahkeme Yani Hasan Celal Güzel'e rahmetliye seçilebilirsin dedi. Sayın Erdoğan'a seçilemezsin dedi. Bakın hatırlayın, sonra anayasa değişikliği oldu da CHP oyla. Yani Türkiye'de hukukçular ya da hukuk şu anda problemli, kabul. Ama eskiden de böyle çok batahtı falan olmadığı gibi seçilmişlerin iradesine müsaade, engel koyuyordu. Ben muhalefetin yerinde olsam, kardeşim ister Mart'ta mı yapıyorsun, Haziran'da mı, ben hazırım. Mesela bu ay seçimi öne çekiyor. Ne oldu çekti de yani bir ay çekti diyelim. Yani hükümet zaten kazanacağız diyorsunuz. Zaten bir ay öne çekti de bu erken seçim değil ki ya. Seçimi şu an yapsa erken olur bak, Ocak ayındayız. Şu an erken olur. Kasım'da yapsaydı erkendi. Ama Mayıs'ta yapılacak seçimin bir de şey dediğim gibi bir ayda ne değişecek? Yani insanlar şey olarak değişecek. Hükümet şey deniyor. Mesela bu da şey değil. Yani EYT'yi verdi tamam. 3600 ek gösterge, maaşlar belli bir iyileşme yarattı.
Fakat Cem, orada şöyle bir mesele var. Cumhurbaşkanı'nın tekrar seçilip seçilmeyeceğine ilişkin tartışmada şu konuşulmuştu. Yani tabanda bu partilere diyor ki hukuki bir sıkıntı var. Niye gündeme getirmiyorsunuz? Yani onlar aslında ne zaman olursa olsun önemli değil
Ama ben şunu hatırlıyorum.
Hatta eleştiriyorlar.
yaklaşımında ama eleştiriyorlardı.
Şimdi bakın telefonumdan,
Yani hukuki bir sıkıntı
Hatta muhalefet partilerini eleştiriyorlar. Niye bu konuyu hiç gündeme getirmiyorsunuz diye.
evet bak telefonumda bakın vardı. Sayın Akşener, bak ben hatırlıyorum tarihin de söz. Sayın Akşener de biz bunu gündeme getirmeyeceğiz dedi. Bak
dedi.
Bir
çok net hatırlıyorum.
Dedi.
mağduriyet yaratmak istemiyoruz.
Aynen dedi. Sayın Kılıçdaroğlu bizim için dedi 3 dönemdir ama biz de onu gündeme getirmeyeceğiz.
Az önce Ahmet Bey söyledi.
Erdoğan aday olsun, hatta onu yenip bakın aynen ifadesi şu Kemal Bey'in. Onu yenip göndereceğiz, uğurlayacağız.
Sandıkta
Evet.
Evet, torunlarını sevecek o da gidip
yeneceğiz.
Hı hı.
torunlarıyla ilgilenecek dedi.
Hı hı.
Bak bunlar güzel şeyler, yakıştırmalar. Yani
Çok özür dilerim.
estağfurullah.
Bir anayasa maddesini okumak istiyorum. Ahat Bey işaret etti de anayasanın 67. maddesinin son fıkrası. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz.
Bir yıl içinde yapılacak seçim tarihi vurguluyor.
Yapılacak. Yani tabii seçim tarihi fiili olarak seçim tarihiyle ilgilidir.
Seçim tarihini vurguluyor diyorsun.
Yani seçimin yapılacak güne işarettir bu.
Peki.
Dolayısıyla seçim takvimiyle ilgili bir şey
Sıkıntı yok diyorsunuz.
Evet.
düzenleme değil.
Evet, yani o zaten bence net bir.
Kürşat Bey. Kürşat.
Buyurun, buyurun bir cümle alalım Şükrü Bey'den.
Çok özür dilerim. Belki ben yanlış ifade etmiş olabilirim. Cem Bey'e anlatamamış olabilirim. Seçim erken seçim değil. Onu bir kere söyleyeyim. Bir ay falan öyle erken seçim değil. Türkiye gerçekten bir an önce seçime gitmeli. Bunu şahsen ifade edeyim. Ama ben şunu anlatmaya çalıştım. AK Parti ilk kez 50 bin, 100 bin oyun hesabını yapıyor. O nedenle bu kez seçimin Haziran sonunda sarkmasını istemiyor diye söyledim.
Ben de
Yoksa bu bir ay erken yaptılar, geç yaptılar tartışması değil.
tamam.
Demek istediğim şu: AK Parti ilk kez böyle bir rakamların peşinde dikkatli davranmak zorunda kaldığını bize hissettiriyor en azından.
Yani %50 artı 1 için o bir çok önemli diyorsunuz.
Söylemek istediğim o. Evet.
Şimdi o...
Yani Haziran-Temmuz örneklerine de eskiden böyle bir kaygı da yoktu diyorsunuz.
Evet. Onun için önemli. Çünkü 70 bin,
Haziran'da Temmuz'da gidiyordu ama bu kez o hesabı yapıyor.
hayır yoktu böyle bir kaygı. O nedenle evet 70 bin sayısı bile önemli bir sayı. Yanılmıyorsam galiba 56-60 bin milyon.
Evet.
70 binde baktığınızda neredeyse %1'e mi tekabül ediyor? Hesaplamam iyi olmayabilir ama bunlar önemli rakamlar.
Yani ben o yüzden
Demek istediğim o. Yani erken geç tartışmasını yapmıyorum ben.
%0.1'e tekabül ediyor.
Kemal Bey'in ve Sayın Kemal Bey'in ve Sayın Meral Akşener'in o sözlerini, az önce hatırlattığım sözlerini olumlu buluyorum.
Evet, önemli. Doğru.
Muhalefetin bunu gündeme getirmesini doğru bulmuyorum.
Doğru.
Yani bu seçim Mayıs'ta artık belli ki olacak. 14 Mayıs'ta Erdoğan 8 Mart'ta meclisi feshederek seçime gidecek. Artık ben demin saydım 114-115 gün var. Yani aslında 120 günden de alta düşürdü. Mayıs'ta 28 gün.
Hı hı.
O yüzden de bu olacak ve milletin önüne gelecek. Burada milletin iradesine gelmek lazım. Şuna da katılmıyorum. Yani Erdoğan seçildikten sonra meşruiyet tartışması çıkar. Bakın biz eskiden bunlardan çok çektik. Sayın Erdoğan seçilir. Bak demin 2002'de Hasan Celal Güzel ve Tayyip Bey örneğini verdi. Aynı şey. Hatta o zaman bununla ilgili tartışmalar vardı. Biz işte üniversitedeyken bile tartışılıyordu. Yani aynı maddeden birine seçiliyor, birine seçilme diyorsun. Şimdi Türkiye bu hukuk kararlarıyla, bu yargı eliyle milli iradenin gasp edildiğini çok gördü. Demin hocam 60 darbesi diyor. 60 darbesini ben hatırlatayım. Ben çok vakıf olduğum bir konudur. O idamları yapanlar hukukçulardır. Bakın askerler değildir.
Tabii tabii. Onu söyledim yani hukuk.
Hukukçular almıştır o kararı. Yani askerler idamdan yana değildi. Birkaç kişi dışında. Ama o kararı alan hukukçulardı. Adını da söylemeyeyim. Bunların adına amfiler var. Yani Menderes'i idam etmezsen, asmazsan yarın bir gün size hesap sorar diyen Polat, Hasan Polatkan'ı, Fatin Rüştü Zorlu. Bunu da milletimiz bilsin diye söylüyorum. Burada önemli olan...
Cem, milletimiz bilsin de bu seçimde oy kullanacak seçmen çok yani 1960'ları hatırlayacağını ya da o gündeme getirildiğinde
Yani genç seçmenler açısından haklısınız,
Ama şunu biliyor bak.
bir anlamı
evet.
Bak ben bugün genç bak herkes görüşüyordur.
olacağını düşünüyor musun?
84 milyonu bağlamaz ama ben genç arkadaş şunu o çok okuyanlar, takip edenler var. Mesela Mehmet Ali Birand'ın belgeselleri var.
Hı hı.
Demirkırat, 12 Mart, 12 Eylül. Çok hepsi tarihe not düştü. TRT'nin arşivinde belgeseller var. Bazen Hasan abinin kanalları da yayınlıyor onları, bazılarını. Şimdi orada inanılmaz yani milli iradenin gasp edildiği, perişan edildiği, yani düşünün eskiden Sayın Erdoğan'a, Erbakan'a, Fazilet Partisi, Milli Görüş, başka partiler de var. Yani hatta 80'de CHP'ye, MHP'ye, 70'te Adalet Partisi'ne, <coughs> yani hepsine.
Tüm olarak siyaset kurumuna yani.
Yani burada önemli olan şudur.
Bütün siyaset kurumuna yapılan.
Yargıda yani Tayyip Bey seçildikten sonra meşruiyeti tartışılır demeyi ben doğru bulmuyorum. Niye tartışılsın? Millet seçilmiş.
Tersine ne dersiniz Cem Bey?
Tersi de aynı şekilde ki aynısı ben
Cem Bey tersine ne dersiniz? Ve de öyle bir tartışma çıkarsa o gün tavrınız ne olur?
hiç olmaz. Bak ben size kendi net duruşumu söyleyeyim.
Ben de bunu merak ediyorum. Yani bakın bence bunu tartışıyorsak AK Parti kaybettiğinde asıl AK Parti o zaman bir meşruiyet tartışması açabilir.
Bakın. Hayır, ben size net tartışma görüşümü söyleyeyim. Hayır hayır, bakın ben söyleyeyim. Ben size kendi görüşümü söyleyeyim.
Şimdiden söyleyeyim.
Hayır, ben size kendi görüşümü söyleyeyim.
Evet.
Bugüne kadar bu işin mağduru e-muhtıralar, kapatma davaları, 367 gibi skandal kararlar, yok Ankara'da hakimler var, yok işte 411 el kaosa kalktı, yok muhtar olamazsın. Genelde hep AK Parti'ye yapıldı. 2019'da ben bu seçimlerin tekrarlanmamasını, CHP'nin kazandığını, AK Parti'nin bunu kabul etmesi gerektiğini defalarca yazdım ettim. Hatta bir kanaldaki programım bitti o yüzden. Bunun olmaması gerektiğini, bunu Sayın İmamoğlu ekibi, yani zaten kayıtlar da açık.
Evet.
Bu tartışılmaz. CHP'nin adayı kazanırsa veya İYİ Parti'nin kim olursa hiç fark etmez.
Tamam.
Milli iradedir, başımızın üzerindedir, halkın iradesidir. Mesela Meral Hanım aday oldu, kazandı. 100 oyla, 500 oyla, ona kimse itiraz edemez. Ve öyle bir şey olursa zaten bizim gibiler ona karşı çıkar. Ben şunu söylüyorum. Tayyip Bey, biz bunu geçmişte çok yaşadık. Bunlar ülkeye bir şey kazandırmadı. Sayın Tayyip Erdoğan kazanırsa bunu meşruiyet değildi, üçüncü defaydı, aday olamaz. Bu ne demek? Ben şöyle anlıyorum ki ben muhalefetin yerinde olsam bunu tartışmaya açmam. Halk diyor ki ha bunlar korkuyor Erdoğan'dan. Gene işte masa başı işlerle, başka türlü işlerle, vesayetle hallediyorlar diyor.
Ama işte dediğim gibi bir kesim halkta var ki niye bunu muhalefet gündeme getirmiyor? Yani bu
Anayasada yazılı olan şeyleri korumak istiyor olamaz mı muhalefet?
O size göre ama mesela diyelim ki birçok, hayır sizin görüşünüz var ama ben muhalefet, ben hukukçuların,
Yani şimdi sen öyle düşünüyorsun, ben de böyle düşünüyorum. Yani anayasaya uygun hareket etmesi gerekir muhalefetin diye düşünüyorum ben.
ben şuna şeyim yok Ahat abi, şuna hukukçuların bir kısmı öyle diyebilir. Ben şunu söyleyeyim, ben siyasi partilerin yerinde olsam, siyasi partileri destekleyenlerin hayır yerinde olsam bu tartışmayı açmam bile.
Ya işte sen değilsin siyasi partinin yerine.
O yüzden Kemal Bey'in, Meral Hanım'ın yaptığını doğru buluyorum. Çünkü bunu tartışmaya açtığın zaman Türkiye'de maalesef çok yanlış kullanılan ama kime yarar diye bir angajman var. Bu Erdoğan,
biz de öyle yazıyoruz, <laughs> söylüyoruz, biz
Ama
evet maalesef.
de söylüyoruz.
siyaseten böyle
Yani
Bu şimdi ben Erdoğan belli ki rakibiniz sizin.
bu bir gerçek.
Sizin de bu arada tabii aday yok, bir şey yok. Biraz onları da konuşacağız.
ki ona gireceğiz, evet.
Yani şey yok.
Hı hı.
Erdoğan bir şey hani şunu da tamamlayayım ben. Çok uzatmayayım. Yani Erdoğan EYT'yi verdi, emekliliği verdi, maaşları verdi, asgari ücreti verdi, 3600 ek göstergeyi verdi, yardımlar yapıyor, TOKİ evleri, dış politika, İHA SİHA tartışmaları filan. Zaten şimdi ekonomi hala sıkıntılar devam ediyor.
Hı hı.
3-5 ayda da geçecek gibi görünmüyor. Bunlarla Erdoğan uzun vadeli bence seçim sonrasının adımla...
Ama onlar etkisini, onun bir rüzgar yarattığını konuşuyoruz. Kamuoyu yoklamalarında yarattığını da konuşuyoruz.
Ya şöyle yarattı. Bak bence şunu yarattı. Ben bir daha söyleyeyim.
Onu taze korumayı da hedefleyebilir iktidar. Çok normal değil mi bu?
Evet doğru ama AK Parti bence şöyle yaptı. Kendisinden şikayetçi olan kendisine bağlı seçmeni konsolide etti. Böyle mesela bu EYT'den ciddi bir oyu geri aldı.
Hı hı.
TOKİ'den aldı bilmem ne. Tabii ki o dar gelirlere yapılan o da var ama bu CHP'nin %23-24'lük oyundan bir gıdım alamazsın. İYİ Parti'nin %10-11 veya 15 bilmiyoruz. En son oyuna göre söylüyorum %10-11. Oradan bir şey alması veya HDP'den zor görünüyor. Ama Erdoğan kendi kitlesini konsolide ediyor.
En son oy %10-11 nereden çıktı en son?
2008-18'e göre söyledim.
Ha, yani 2018 seçimlerine göre söylüyorsun.
Evet ona göre, en son oya göre söyledim. Yani resmi
Anketlerden bahsetmiyorum.
Evet.
anket, resmi oylara göre ve şununla tamamlıyorum. Yani milli irade bu ülkede tecelli eder. Buna hepimizin kabul görmesi lazım. Bakın bu EYP, ben kendi HDP'nin kapatma davası bence seçim sonrasına bırakılmalı. Adayları
Şimdi ondan da bahsedeceğiz. HDP'den yeni açıklamalar var.
mesela tabii ben demokrasiden tamamen yanayım, milli iradeden yanayım. Milletin dediği olur. Milletin dediğine öyle hakaret etmek, yok göbeğini kaşıyan adamlar, o bu. Türkiye bunlardan çok çekti. Hakikaten bunlar bitsin. Erdoğan da bence şunu gördü. Kendi kitlesini görüyor ve AK Partililer, mesela Muhammed Emin Akbaşoğlu'na ben dün sordum yayında. Ne diyor kıl payı? Biz 52-53'le alacağız diyor Erdoğan. 41 oyumuz diyor. Bülent Turan sizin burada böyle dedi. Muhammed Emin böyle diyor. Mustafa Şen.
Mustafa Şen 52.
Ben Tayyip Bey'in etrafındaki birkaç kişi hani onlar da Erdoğan'ın kazanmasında ben problem olmadığını görüyor. Dolayısıyla o 70 bin 60 bin oyunu muhalefet öyle görebilir ki bence de başa baş geçecek benim gördüğümdü ama AK Parti cenahı öyle görmüyor.